Sevgili seyirciler, Kemal Sunal'ın Mike Hammer dizisi artık İzmir'de kurulan bir dedektiflik bürosuyla gerçek oldu. Bir yıl önce özel dedektiflik bürosu kuran Bilal Kartal, eşinden şüphelenenlere, sevgilisinin gerçek yüzünü merak edene, oğlunun ve kızının okul çıkışında nerelere takılıp uyuşturucu kullanıp kullanmadığını merak edenlere 24 saat hizmet veriyor. İzmir'in Hatay semtinde açtığı dedektiflik bürosuyla Ege bölgesinde bir ilk olan Bilal Kartal, Türkiye'de yaygın olmayan sadece filmlerde izlediğimiz dedektiflerin artık günlük hayatta yaygınlaşacağını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı isteğe hizmet vermediğini anlatan Bilal Kartal, biz ailelerin isteği üzerine çocuklarının okul sonrası nerelere gittiğini, kimlerle arkadaşlık yaptığını, hangi kafelere takıldığını ve hatta uyuşturucu ve sigara içip içmediğini takip ediyoruz. Gençlerin okul sonrası ve gece yaşantılarını kamera ve fotoğraf makinesiyle belgeleyerek ailelere sunuyoruz dedi. Bilal Kartal, dedektiflik bürosunu kurduktan sonra en çok eşlerini takip ettiren çiftlerin isteklerinin arttığını söyledi.
Genelde çocukların takibi, eşlerin birbirlerine güvensiz kaldığı durumlarda eş takibi.
Dedektif Bilal Kartal kişileri nasıl takip ettiklerini de şöyle anlattı.
Polisle olan bağlantımız uyuşturucu satan kişileri temin eden aracı kişileri tespit ettiğimizde polise bunları bildiriyoruz. Dolandırıcı çeteleri, çek senet sahteciliği yapan kişilerin tespitinde bunlarla ilgili polise bilgi veriyoruz. Bunun haricinde Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı kim ne iş yapıyorsa yapılan bu işlemlerin sonucunda elde ettiğimiz tüm verileri yetkili ilgili makamlara bildiriyoruz.
Bürosunu açtıktan bu tarafa ilginç istekler geldiğini anlatan Kartal, eşini, oğlunu, kızını takip ettirenlerin yanında kedisini kaybedenler, ortak olacağı kişinin dolandırıcı olup olmadığını öğrenmek isteyenlerle, evini tutacağı kiracının dolandırıcı olup olmadığını merak edenler bile var dedi.
Kedisini kaybedenler, çok yüklü miktarda parasını bir işe yatırmak isteyenler, bir ürün alıp satmak isteyenler.
Evet, İzmir'de açılan dedektiflik bürosu bu konuda sorunu olan pek çok kişinin derdine derman olacak gibi görünüyor. Peki siz olsanız kimi takip ettirmek isterdiniz? Bu soruyu İzmirlilere sorduk. Bakın nasıl cevaplar aldık.
Kimi takibe alacağız? Gerek yok. Herkes Allah'ından bulsun derim herhalde. Yani kimseyi takip ettirmeye gerek yok diye düşünüyorum.
Ne yaptığını merak ettiğiniz, şüphe duyduğunuz kimse yok mu?
Yok. Hayır yok. <laughs> Aileyle böyle saadet içinde yaşıyoruz biz. Herhangi bir şüphe duyacak kimse yok etrafımızda.
Genelde herhalde kıskanç kadınlar kocalarını takip ettirmek için bu işi yaparlar zannedersem. Onun için herhalde etkili olur. <laughs> Kıskanç kadınlar için iyi bir olay.
Peki siz kimi takip ettirirdiniz?
Kimi takip ettirirdim? Şu anda öyle bir aklımda kimse yok.
Genelde insanın kişiliğiyle alakalı olan bir şey. Yani kendi benliğinle alakalı. Sen insan içi rahat olması lazım. Kendini rahat hissetmesi lazım. Aklında şüphe olmaması lazım. O zaman insan her zaman rahat yaşar. Takip konusu olduğu zaman, işin içine bu girdiği zaman bu sefer şüphe olacak. Sıkıntı, stres her baş hiçbir zaman eksik olmayacak hayattan. Yani ben kimseyi takip ettirmezdim. Kesinlikle öyle bir durum içine girmezdim.
Ben onu takip ettirdim yani. Gerçekten hiç güvenmiyorum ona. Çok yakın arkadaşım ama hiç güvenmiyorum.
Tutarlı bir sebep alabilir miyim?
Söyleyemem.
Valla dedektiflik bürosu tutabilir. Özellikle bayanlar eşlerini belki takip ettirirler. O yönden tutabilir ama ben olsam kimi takip ettirirdim? Belediye başkanını takip ettirirdim mesela neler yapıyor diye. Ya da başbakanı takip ettirirdim mesela. 24 saati nasıl geçiyor diye.
Kendi hayatınızdan birini takip ettirir miydiniz?
Kendi hayatımda öyle takip ettireceğim birisi yok.
Yolsuzluk yapan herkesi takibe aldırtırdım herhalde. Yani madem iş dedektiflik, yani çok fazla biliyorsunuz dolandırıcılık olayları var. Dolayısıyla bu kişiler zaten belli kişiler. Onları çok sıkı takibe alırdık. Daha az suç işleyip de hapse giren kişilerin hani uzun süren davalarına göre bu kişilerin daha önem arz ettiğini düşünüyorum yani.
Pek sevinirim.
Tamam.
Buyurun.
Vallahi kimseyi takip ettirmezdim aslında. Ben çevremdeki insanlara güvenirim yani. O yüzden. Ama illa takip ettirecek olsam kız arkadaşımı takip ettirirdim herhalde.
Güvenmiyor musunuz kız arkadaşınıza?
Yok, güveniyorum ama hani illa.
Geç bile kalmış. Büyük şehirlerde gereken bir şey. Büyük şehrin yani getirdikleri gece hayatı özellikle. Gerekir ama sevgilimi takip ettirmezdim.
Peki kimi takip ettirirdiniz?
Bilmem. Sanmıyorum yani kimseyi takip ettireceğim. Ben rağbet etmem yani.